Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, Orta Çağda Dünya sorularının ikinci testini çözmeye başlayacağız. Dikkatinizi bir hususa çekmek istiyorum. T Y T sorularında sorular yorum üzerine gider. Bilgiden çok yorum ile hareket edip verilen bilgilerden yola çıkarak cevapları ortaya çıkaracağız. Birinci soru üç yüz yetmiş beş kavimler göçü bilinen dünyayı etkileyen önemli sonuçları doğurdu. Bu sonuçlar arasında durumlarından hangileri gösterilemez? bir. Soylular Papa arasında güç mücadelesi başladı. Evet, doğru arkadaşlar. Daha sonra papaların soylulara taç giydirmesiyle bu mücadele son bulmaya başlayacak. Hümanizma önem kazanacak. Hayır arkadaşlar, hümanizma Rönesans döneminde önem kazanmaya başlayacak. Kavimler göçünden sonraki dönemde değil. Cevap B diyoruz. Diğerlerine bakıyoruz. Merkezi krallıklar yerini feodal beylikler aldı. Doğru. Feodal sistem onun için oluştu. Kavimler karışıp kaynaşarak Avrupa milletler haritası oluştu. İngiliz, Fransız gibi. Avrupa'da Türk devletleri kurulmaya başladı. Avrupa Hun Devleti gibi. Daha sonra da Macaristan kurulacak. Cevap B. İkinci soruda ise arkadaşlar feodalizmin şemasını ve özelliklerini vermiş. Soruda şemada feodalizmle ilgili verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? bir. Vassallar lordlara bağlılık yemin etmiş savaşçılardır. Evet, söylenir. Yani biri söyledik. İkincisi toplumun temelini köylüler oluşturur. Toprak ağalığı ve köylülerle bir irtibat var arkadaşlar. Üçüncüsü Batı Roma'nın yıkılması sonrası güç kazanan bir yapıdır. Feodal sistem doğru. Türk ve İslam coğrafyasında çok yaygın kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, feodalizm Avrupa'da çok yaygın ve uzun bir süre, bin seneye geçkin bir süre kullanılmıştır. Avrupa'da bu durum siyasal istikrarsızlığa ve savaşlara da neden olmuştur. Krallarla feodal beyler arasında. Cevap D. Üçüncü soruda birinci Haçlı Seferi'ne katılanların arasında büyük krallar yoktu. Feodal beyler yoğun olarak katılmış, bu beylerin çoğu seferde hayatını kaybetmiş. Dönebilenler ise ekonomik ve siyasal güçlerini kaybetmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Yani yukarıdaki bilgiye göre bir.
Büyük kralların siyasal güçlerin artmasına ortam sağlanmıştır. Çünkü birçoğu Haçlı Seferi'yle ölmüş ve kalanlar da ekonomik ve siyasal gücünü kaybederse krallar güçlenir. Buna bir artı koyuyoruz. İkinci soruda feodal beyler bir daha seferlere katılmamıştır. Arkadaşlar katılıp katılmadığına dair bilgi verilmiyor. Onun için buna eksi koyuyoruz. Haçlı seferleri sadece dini sonuçlara yol açmıştır. Hayır, ekonomik ve siyasal güçleri de kaybettiyse böyle bir duruma da yol açmış. Dini sonuçlara da. Onun için cevap A diyoruz. Dördüncü soruda kavimler göçü hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? A. Hunların Asya'dan gelerek Don ve Volga nehirleri arasındaki bölgeyi almasıyla başlamıştır. Ve bu bölgeleri aldıkça arkadaşlar kavimler yerlerinden oynadığı için kavimler göçü demiştik. Çoğu Germen olan barbar kavimlerin karışması ve yer değiştirmesi günümüz Avrupa'sının temellerini atmıştır. Evet, doğru. Papalık ve skolastik düşünce güç kazanmıştır. Evet, bu dönemde halk dine sığınmış ve kilise düşüncesi dediğimiz skolastik düşünce güç kazanmış. Roma İmparatorluğu'nun gücü azalmış. Çünkü ikiye bölündü. Önce parçalanmış, sonra batı kanadı yıkılmıştır. dört yüz yetmiş altı. İslamiyet inancı Türklerle birlikte Avrupa'ya taşınmıştır. Hayır arkadaşlar, Türkler bu dönemde, yani kavimler göçünün olduğu dönemde henüz İslamiyet gelmemişti. altı yüz on yılını bekleyeceğiz İslamiyet'in gelmesi için. Cevap E diyoruz. Beşinci soruda ise Hun, Avar, Köktürk, Karahanlı ve Gazneli gibi Türk devletlerinin ortak yönünü merak eden Damla'nın yaptığı araştırmalar sonucunda aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşması beklenebilir? A şıkkında aynı dinsel inanışa sahip olmaları. Hayır arkadaşlar, Hun, Avar, Köktürk, Gök Tanrı inancı, Karahanlı ve Gaznelilerde İslamiyet vardı. Aynı hanedan soyundan, hayır aynı hanedandan gelmiyorlardı. Farklı aile soylarından. Çin ile yoğun mücadele vermeleri. Evet, Göktürkler, Avarlar, e, Hunlar Çin ile yoğun mücadele vermişler ama Karahanlı ve Gazneliler vermemişlerdir. Onlar Büyük Selçuklu Devleti ile. Bunların arkadaşlar beşinin de ortak yönü, evet, İpek Yolu üzerinde hakimiyet kısmen sağlamış olmalarını görüyoruz. Avarlar arkadaşlar sadece Avrupa'da değil, önce Asya'da devlet kurdular. Sonra yıkılınca ikinci devletini Avrupa'da kurdular. Türk siyasi birliğini sağlamak. Türk siyasi birliğini sağlamak dünya tarihinde bir Hunlara, bir de Göktürklere nasip olmuş, diğerleri sağlayamamışlardır. Cevap D.
Altıncı soru, Orta Çağ'da ordu yapılarında değişimler yaşanmış, birçok devletin askeri sisteminin içerisinde ücretli askerlik yapan unsurlar görülmüştür. Ücretli askerlerin Doğu Roma, Sasani, Moğol ordularından hangilerinde bulunduğu söylenebilir. Evet, Doğu Roma yani Bizans ordusunda arkadaşlar biliyorsunuz Peçenekler ve Uzlar ücretli askerlik yapıyorlardı. Sasanilerde de yine ücretli askerliğe rastlıyoruz. Ancak Moğollar Türkler gibi arkadaşlar ordu millet anlayışıyla hareket ettikleri için onlarda ücretli askerlik yoktu. Cevap D. Yedinci soru. Feodal ekonomik düzende istilalar ve ticaret yollarının kesilmesiyle Avrupa'da ticari hayatı sona ermiştir. Tüccar sınıfı ortadan kalkmış, onlar sayesinde şehir hayatı sönmüş, genel bir fakirleşme olmuştur. Ticaret ve tarım hayatının sönmesi insanların kırsal alanlara, köylere çekilmesine, büyük malikaneler etrafında toplanmasına neden olmuştur. Malikaneler bu dönemde kendi kendine yeten ekonomik birimler haline gelmiştir. Orta Çağ Avrupa'sının ekonomik yapısı hakkında verilen yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Kapalı tarım ekonomisi dönemin iktisadi yapısını şekillendirmektedir. Evet, malikanelere kapanmak arkadaşlar kapalı bir ekonomik sistemin kurulması demektir. Kapitalizm daha sonraki dönemlerde ekonomik yapıya hakim olacak. Orta Çağ'da değil, yakın çağda. Orta Çağ Avrupa'sında liberal ekonomik yapı yaygındır. Liberal ekonomik yapı arkadaşlar serbest piyasa demekti ki o dönemde Orta Çağ'da devlet ya da burjuva sınıfı müdahale ediyordu. Ticari yatırımlar ve ticaretle uğraşanlar döneminde dönemin zengin sınıfını oluşturmuşlardır. Hayır arkadaşlar, bakın sönmesi. Onun yerine toprak ağalığı daha önem kazanmış. İstilalar, istilalar yağmaya dayalı bir ekonomik yapıyı ortaya çıkarmıştır. Burada arkadaşlar yağmalama hususunda bilgi bize vermiyor. Evet, ticaret sönmüş, tarım hayatı sönmüş ama yağmadan bahsetmiyor. Cevap A diyoruz. Sekizinci soru. Verilen Justinianus yasaları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Birinci maddede evlilik, sözleşme ya da şahitler huzurunda kişilerin iradelerini beyan etmeleriyle gerçekleşir.
İkinci maddede ceza sisteminin amacı suçluyu iyileştirme ve arındırmadır. Üçüncüde hapis cezası yoktur. Suçluyu manastıra kapatma tedbirine başvurulur. Dördüncü maddede ise suçun özelliğine göre sürgün ya da madenlerde çalışma cezası verilebilmektedir. Dolayısıyla hangisi söylenebilir dediği için arkadaşlar tamamını göz önünde bulunduruyoruz. Medeni hukukun ilk örneğidir. Medeni hukukun ilk örneği arkadaşlar Hititler'deydi. Cengiz Han yasalarını etkilemiştir. Ona dair bilgi yok. Sert ve acımasız yasalar değiller. Evet, insancıl. Bakın dikkat ederseniz e, suçluyu iyileştirme, arındırma, ondan sonra manastıra kapatma şeklinde cezalandırma daha insancıl. İlk çağ hukuk düzeninin tekrarı niteliğindedir. Arkadaşlar hayır, ilk çağ ya da orta çağ karşılaştırması yok. on iki levha kanunlarının temelini oluşturur. on iki levha kanunları biliyorsunuz Roma'da patricilerle plebler arasında siyasi bir mücadeleydi. Burada ise medeni hukukla ilgili sert ve acımasız olmadığını gösteren maddeler verilmiş. Cevap C. Dokuzuncu soru. Diyagramda soru işareti ile gösterilen yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması gerekir? Artı ürün üretilmiş arkadaşlar. Üretim planlanmış, ürün depolanması, korunması sağlanmış, takasa dayalı bir ticaret gelişmiş ve ticaretten kaynaklı olarak zenginleşen burjuva sınıfı biliyorsunuz ortaya çıkacak. Yeni yeni meslekler ortaya çıkacak takas usulünden dolayı ve dolayısıyla cevabımız B. Ordularla ilgili herhangi bir şeye değinilmemiş, salgın hastalığa değinilmemiş, monarşinin yani krallığın güç kaybettiğine dair bir bilgi yok. Cengiz Han yasaları ile ilgili, Cengiz Han'ın kendisiyle ilgili bir bilgiye değinilmediği için cevap B diyoruz. Son sorumuz ise Orta Çağ Avrupa'sıyla ilgili yukarıda verilen metinde aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Bakalım metinde ne diyor arkadaşlar? Orta Çağ Avrupa'sında hakim olan anlayış soylular ve din anlayışı doğrultusundaydı. Halk arasında asiller ve din adamları azınlıkta olmalarına rağmen nüfusça diğerlerinden üstün bir yere sahipti. Üretimin ve toplumdaki hizmetlerin çoğunu yerine getiren halk ise ezilmekte ve can güvenliğini dahi sağlayamamaktaydı. Hayatın her alanında kilisenin etkisini görmek mümkündü. Bu yüzden kilise ve din adamları maddi gücü ellerinde bulundurmaktaydı. Şimdi hangisine yer verilmemiştir dediğine göre arkadaşlar din adamlarının etkinliğine, evet maddi gücü ellerinde, toplumdaki eşitsizliğe soylular ve din adamları üstün iken diğerleri perişan. Kölecilik anlayışının yaygınlığına, halktan bahsediyor, ezilen halktan bahsediyor ama arkadaşlar burada köleden bahsetmediği için biz ne yapıyoruz?
Cevap C diyoruz. Soylu sınıfın üstünlüğüne. Evet, soylulardan bahsetti zaten. Maddi gücü elinde bulunduran sınıf kimdi? Evet, kiliseydi, değil mi? Maddi gücü ellerinde bulundurmaktaydı. Cevap C diyoruz. Arkadaşlar sorularımız burada bitiyor. Kolay gelsin diyorum. Başarılar diliyorum.